Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Yine eğlenceli, eğitici, bir o kadar da öğretici yepyeni bir etkinlikle karşınızdayım. Çocuklar, bugünkü etkinliğimiz Türkçe Sanat ve Dil Etkinliği. İlkbahar mevsimi ve doğada oluşturduğu etkilerle ilgili bir sohbet edeceğiz. Çocuklar, ilkbahar mevsimi kış mevsiminden bahar mevsimine geçiş mevsimidir. Geçiş mevsiminde neler oluyor? Doğa ısınıyor. Sıcacık bir doğayla karşılaşıyoruz. Ve çocuklar, hayvan dostlarımız kış uykusundan uyanıp bahar mevsimine bir merhaba diyor. Her taraf cıvıl cıvıl, rengarenk çiçekler açıyor. Ağaçlar rengarenk oluyor. Ve içimiz sımsıcacık oluyor arkadaşlar. Ve çocuklar, uçurtma şiirini hep birlikte söyleyelim mi? Bir uçurtma yapsak, bulutlar arasında kaybolsa, sevgimizi, umutlarımızı uçurtmaya taksak, yeryüzüne hiç inmese, güneşle sevgimiz ısınsa, umutlarımız mavi mavi gülse. Evet çocuklar, sizler de evde tekrar edebilirsiniz uçurtma şiirini. Haydi şimdi uçurtma sanat etkinliğini birlikte yapalım. Çocuklar, ben şöyle üç tane renkli kağıt hazırladım. Sizler dilediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Yapıştırıcımız, pirit de kullanabilirsiniz. Bir adet uçurtma ipimiz. Siz dilerseniz evde farklı ipliklerde kullanabilirsiniz. Uçurtmamızın gözleri, burnu ve dudak kısmı ve uçurtmamızın ipi için fiyonklarımız. Evet çocuklar, başlayalım. Çocuklar, etkinliğimizi şu şekilde oluşturabiliriz. Şöyle üçgen şeklinde yaptık. Bu kısımlarını şimdi bir pirit yardımıyla şöyle yapıştırıyoruz. Ve tekrar bu kısmını yapıştırıyoruz. Tekrardan size şu şekilde göstereyim çocuklar. Çocuklar, bu kısımlarını dilerseniz böyle katlayabilirsiniz. Dilerseniz böyle de kalabilir. Bu şekilde yaptım ben. Uçurtmamızın ipini şöyle arka kısmına denk gelecek şekilde şöyle yapıştırabiliriz. Dilerseniz zımba da kullanabilirsiniz çocuklar. Şu şekilde. Evet. Çocuklar, şimdi uçurtmamızın bu şekilde gözlerini yapıştırıyoruz. Siz evde dilerseniz boyayabilirsiniz de. İstediğiniz bir renk kullanabilirsiniz. Bizim elimizde oynar göz mevcuttu. Kullandık. Ağız kısmını yapıştırdık. Burun kısmını yapıştıralım. Evet. Gözlerini yapıştırdık arkadaşlar. Şimdi ise ipi için fiyonklarımızı kullanabiliriz arkadaşlar. Şöyle sırasıyla sizler de yapıştırabilirsiniz. Çocuklar, evinizin dilediğiniz bir köşesine asabilirsiniz uçurtmayı. Evet sevgili çocuklar, sevgiyle kalın, evde kalın, hoşça kalın.